İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Vatikan, Mardin Ermeni Katolik Başpiskoposu İgnatius Maloyan'ı aziz ilan etti. Arman Tatoyan, Bakü'nün Ermenistan karşıtı aktivistleri Doğu Ermenistan'da barış güvercinleri olarak karşılandı. Sarhat Petrosyan, soykırım anıtının restorasyonu bir tamirat andırıyor. Kültür ve Spor Bakanlığı'nın bir başka hatası. Soykırım anıtının inşaat çalışmaları geçici olarak durdurulacak. Hovhannes Avetisyan, Azerbaycan biz Ermenileri yaşamın ve özgürlüğün tek kaynağı olarak toprakların büyük bir kısmından mahrum bıraktı. Birleşmiş Milletler kararları Ermeni güçlerinin geri çekilmesini, Artsakh'ın gelecekteki statüsünün belirleneceği bir konferansın toplanmasıyla ilişkilendirdi. Batı Ermenistan'daki Van Gölü üzerinde tehlike, yosun oluşumu. ATM'nin Ermeni mucidi Luther Gevorg Simciyan. Dünya Katolik Kiliseleri lideri Papa 14. Leo, 19 Ekim 2025'te Vatikan'da düzenlenen resmi bir törende aralarında Mardin Ermeni Katolik Kilisesi Başpiskoposu Ignatius Şükrullah Hurşit Maloyan'ın da bulunduğu 7 kişiyi aziz ilan etti. Maloyan 19 Nisan 1869'da Mardin'de doğdu. 14 yaşındayken Dıhimmar Manastırı'nda eğitim almak üzere Lübnan'a gitti ve 1896'da rahip olarak atandı. 1911'de Mardin Başpiskoposu oldu. Ermenilere uygulanan soykırım sırasında 3 Haziran 1915'te Müslüman olması koşuluyla serbest bırakılması teklifini reddetti ve Osmanlı yetkilileri tarafından tutuklandı, işkence gördü ve katledildi. Sözleri Vatikan belgelerinde korunmaktadır. Devlete asla ihanet etmedik. Ancak inancımıza ihanet etmemizi isterseniz asla, asla, asla. Katolik Kilisesi Maloyan'ı inancı uğruna canını veren bir şehit olarak tanıdı. Aziz ilan edilme süreci 2001 yılında 2. Jean Paul'ün papalık döneminde başladı. Törene Doğu Ermenistan Cumhuriyeti Başbakanı Nikol Paşinyan ve İtalyan Cumhurbaşkanı Sergio Mattarella katıldı. Törende Maloyan anısına Ermenice bir dua okundu. Ignatius Maloyan'ın aziz ilan edilmesi inanç ve azmin sembolü olarak Ermeni Katolik Kilisesi tarihinde yeni bir sayfa açtı.
Birlik Kanatları girişiminin başkanı Arman Tatoyan, Yerevan'da Azerbaycan sivil toplum temsilcilerinin kabul edildiğini, ancak bunların aslında Bakü yönetiminin bir parçası ve Ermeni karşıtı propagandanın bir aracı olduğunu bildiriyor. Bunlar arasında Artsakh ablukası sırasında eko-aktivist kılığına girerek ambulansların geçişini bile yasaklayan Dilara Efendiyeva da bulunuyor. Tatoyan Vakfı 2023 yılında bu grupların Azerbaycan yetkilileri tarafından finanse edildiğini ve aslında Artsakh Ermenilerinin izolasyonuna ve acı çekmesine katkıda bulunduğunu kanıtladı. Tatoyan'a göre bu tür sahte girişimler barış yanılsaması yaratma girişimidir ve bu kişiler Azerbaycan'ın Ermeni karşıtı politikasının yayıcılarıdır. Mimar Sarhat Bedrosyan, Ermenilere uygulanan soykırım anıtının restorasyon sürecini eleştirerek bunun bilimsel bir restorasyondan ziyade bir onarıma benzediğini belirtti. Bedrosyan'a göre Doğu Ermenistan Eğitim, Bilim, Kültür ve Spor Bakanlığı anıta Sanahin Manastır Kompleksi veya Garni Tapınağı'na yaklaştığı gibi yaklaşmıyor. Bedrosyan, inşaat tarihlerinin muhtemelen siyasi amaçlarla seçildiğini ve mevcut bilimsel metodolojik kurulun bu tür projeleri değerlendirecek profesyonel düzeyde olmadığını belirtti. Ayrıca Haynahakits kuruluşun daha muhafazakar bir restorasyon yolu seçmesi gerektiğini vurguladı. Mimar, anıtın sorumluluğunun paylaşıldığını ve mevcut yaklaşımın tarihi değerini tehlikeye attığını vurgulayarak konunun profesyonel ve etik bir düzeyde tartışılması çağrısında bulundu. Doğu Ermenistan Mimarlar Odası tarafından duyurulan karara göre soykırım anıtının inşaat çalışmaları geçici olarak durdurulacak. Açıklamada inşaat alanının uygun şekilde donatılması ve çalışmaların güvenliğinin sağlanması, restorasyon sürecinin yalnızca kısmen yıkılmış 3 sütunda devam ettirilmesi ve anıtın tamamen restorasyonu için mühendislik çözümleri ve metodolojileri konusunda profesyonel görüşlerin sürdürülmesi amacıyla inşaat çalışmalarının geçici olarak durdurulmasına karar verilmiştir denildi. Doğu Ermenistan Eğitim, Bilim, Spor ve Kültür Bakanı, Oda Başkanı ve proje sahipleri grubunun bir temsilcisinin katılımıyla inşaat çalışmaları için bir izleme ekibi de oluşturuldu. Bu karar Doğu Ermenistan Mimarlar Odası Konseyi üyelerinin anıt arazisini gezmesi ve proje sahipleri grubuyla görüşmesinin ardından alındı. Odanın başvurusu üzerine Doğu Ermenistan Eğitim, Bilim, Spor ve Kültür Bakanlığı Bilimsel Metodolojik Kurulu'nun olağanüstü genişletilmiş oturumu toplandı.
Toplantıya Soykırım Anıt Kompleksi'nin mimarı Artur Tarhanyan'ın kızı Mimar Anahit Tarhanyan, daha önce soykırım anıtındaki inşaat çalışmalarıyla ilgili endişelerini dile getirmiş olan Oda Konseyi'nin 5 üyesi katıldı. Ekonomist, kamu yönetimi uzmanı Hovhannes Avedisyan şöyle yazıyor. Azerbaycan biz Ermenileri yaşam ve özgürlüğün tek kaynağı olan toprakların büyük bir kısmından mahrum etti ve bizimkiler Azerbaycan üzerinden bir yük gelecek olmasından memnunlar. Ya aramızda çok sayıda Azerbaycanlı yaşıyor ki biz bunu yeni öğreniyoruz ya da birçoğunun beyni kullanmamaktan dolayı küçüldü de küçüldü. Doğu Ermenistan parlamentosunda Ermenistan adlı grubun milletvekili Artur Haçadıryan, Kosova örneğini hatırlatarak toprak bütünlüğü ilkesinin halkların kendi kaderini tayin hakkını sınırlamayacağını belirtti. Haçadıryan'a göre yetkililer Birleşmiş Milletler'in tutumunu manipüle ediyor. 4 karardan sadece biri yerel güçlerin geri çekilmesiyle ilgiliyken diğerleri Azerbaycan tarafından reddedildi. Haçadıryan, Artsakh'ın gelecekteki statüsünün Minsk grubu eş başkanlarının önerisiyle belirleneceğini ancak Paşinyan'ın Gordiyon düğümünü kestiğini, bunun bir düğüm değil boynuzumuza geçirmiş bir ilmik olduğunu söyledi. Batı Ermenistan topraklarında bulunan Van 100. Yıl Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Doçent Mustafa Akkuş, dünyanın en büyük havalandırılmış ve kapalı gölü olan Van Gölü'nde son yıllarda benzeri görülmemiş bir yosun artışı yaşandığını söyledi. Akkuş, gölün yüksek rakımda yer aldığını, kendi kendini temizleme kapasitesinin düşük olduğunu ve en küçük kirleticilerin bile sularda uzun süre kaldığını söyledi. Akkuş, Van Gölü kirliliğe karşı çok hassas ve şu anda göl kıyılarında büyük yosun adacıkları oluşmuş durumda. Bu gölün kirliliğe verdiği bir tepki dedi. Uzman, bu olgunun devam etmesi halinde gölün biyolojik çeşitliliğinin, özellikle de inci yengeçleri türlerinin ciddi şekilde tehlikeye gireceği konusunda uyardı. Arıtma tesislerinin tam kapasiteyle çalışması koşuluyla gölün gelecekte eski temiz ve mavi görünümüne kavuşacağını umduğunu belirtti. Bazen ikinci Thomas Edison olarak anılan Ermeni dahi Luther Gevorg Simciyan ilk ATM'nin mucidi olarak tarihe geçti. 1905 yılında Ayntab'da doğdu. Ancak Ermenilere uygulanan soykırım sırasında önce Beyrut'a ardından Marsilya'ya kaçmak zorunda kaldı. 1920'de Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındı ve akrabalarıyla birlikte Connecticut'a yerleşti. Küçük yaşlardan itibaren fotoğrafçılığa ilgi duyan Simciyan, 25 yaşında Yale Üniversitesi Tıp Laboratuvarı'nın müdürü oldu. 1939'da yeni cihazlarını üretmek amacıyla Reflektör adlı şirketini kurdu. Aynı yıl Simciyan, bank ve otomatik kelimelerinin birleşiminden oluşan Bankmatik adını verdiği dünyanın ilk ATM'sini geliştirdi. Ancak o dönemde bankalar bu icadın değerini anlamadılar ve kullanmayı reddettiler. 1960 yılında Citibank ile kısa süreli bir sözleşme imzaladı ancak bu da feshedildi. Bu aksiliklere rağmen Simciyan çalışmalarına devam etti ve tıptan havacılığa kadar çeşitli alanlarda 200'den fazla patent aldı. 92 yaşında neredeyse körken son icadı için bir patent bile aldı. Luther Gevorg Simciyan 23 Ekim 1997'de vefat etti ve geride zengin bir yenilik mirası bırakarak Ermeni düşüncesinin dünyayı değiştirebileceğini kanıtladı. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.